Bahsedelim. Mesela Kagider'in benim beğendiğim aralarında belki de hani hangisini seçersin proje olarak dediğinde ilk aklıma gelen şirket dostu, kadın dostu şirketler sertifikası veriyorsunuz.
Hı. Şirketler, doğru. Doğru. Fırsat eşitliği modeli.
Ya belli kriterlere göre şirketin içine gidiliyor.
Doğru.
Kadına hani işte kreş var mı?
Doğru.
Ne tür haklar veriliyor? Erkekle kadın arasında eşit bir mesafe şirket sağlıyor mu? Bunlar ölçülüyor o kriterlerde ve o şirket
Kadın yöneticilerin oranı değil mi?
Kesinlikle.
kadın dostu şirket ilan ediliyor ve sertifikası oluyor. Bu inanılmaz güzel bir şey.
Doğru. Evet, aynen öyle.
Yani hani işte nasıl çıkaracağız o 100 bin girişimciden 150 bin girişimciye ya da işte 27'den %50'lere ya da parlamentomuz ne zaman belki eşit oranda kadın erkekle dolu olacak?
Bravo. Hı hı.
İşte bunları yaptıkça olacak diye sizi tebrik ediyorum.
Teşekkürler. Biz bunu Dünya Bankası ile beraber geliştirdik aslında. Dünya Bankası'nın bir modeli bu. Ve ben bu şirketlere akıllı şirketler diyorum.